Mide balonunun çıkartılmasında dikkat edilecek noktalar neler? Hasta son 7 saat aç ve susuz olmalı. Ama bununla birlikte de son iki gün şeffaf sıvı diyet tüketmeli. Buna hasta uymadığı takdirde bu hastamızda da gördüğünüz gibi bir miktar gıda artığı mevcut. Bunlar tabii işlemi biraz çıkışı zorlaştırabilir. Neyse ki bu hastada tamamen bir engel olacak kadar fazla gıda artığı yok. Balonu söndürmek için özel bir iğne uçlu kateter kullanılıyor. Normal kateterlerden biraz daha geniş gördüğünüz gibi uç kısmı. Buradan iğneyi balona batırdıktan sonra hızlıca itekleyerek balonun içine giriyoruz. Sonra içindeki kılavuz teli çıkarttıktan sonra cihazın aspiratör kanalına takarak hızlıca vakum uyguluyoruz. Vakum 3-4 dakikayı bulabilir ve daha sonra balon iyice negatif basınç altında söndürülünceye kadar vakum devam ettiriliyor. Gördüğünüz gibi içinde sıvıyı tamamen tükettiğimiz takdirde çıkartması tabii ki daha kolay oluyor. Vakumu negatif basınç uygulayarak tamamen sıvıyı boşalttığımızı düşündüğümüz zaman bu kateteri çıkartacağız ve fare dişli dediğimiz iki ucu içe doğru kıvrık tel şeklinde bir aparatla balonu tutacağız. Şimdi o cihazı da göreceksiniz. Şu anda tutup çıkarmak için bahsettiğimiz cihazımız geldi. Onun uç kısmını açtığımız zaman göreceksiniz. Şu anda iki ucu açık ve içeri doğru köşeleri var. Böylece tuttuğunu bırakmamak açısından iyi bir şekil ve özellik bu. Şu anda gördüğünüz gibi balonu tutuyoruz ve tuttuk. Bu noktadan sonra kolay kolay bırakmıyor zaten. İçi de boşaldığı için yemek borusundan kolayca çıktığını göreceksiniz. Hastanın tabi sedasyon altında olması yemek borusunda alt ucundaki kasılmaları da engellediği için kolayca yemek borusundan dışarı bu şekilde alınıyor ve mide balonu çıkartılıyor.